İşler nasıl abi?
İşler düşük. Bugün satış yapamadık.
Yani fiyattan dolayı mı diyor, tuzlu mu geliyor insana?
Fiyatlar biraz yüksek, tuz, insanlara tuzlu gelebiliyor herhalde.
Yapacak bir şey yok. Sen de satıcı olarak da burada yemdir, şudur budur.
Yani maliyet yüksek olduğu için mecbur biz de öyle.
Nasıl olacak böyle abi?
Vallahi bilmem gayrı.
Durum nasıl peki abi? Hani bilirsin en azından.
Ta sorucu var abi, alıcı yok.
Soruyorlar sadece.
Soruyorlar abi. Soruyorlar şu anda. Pek alıcı.
Yemin torbası yedi yüz elli lira. Hayvanın kilosu, canlı kilo iki yüz elli lira. Bu nasıl işin içine çıkacak bu halk bilemiyorum. İşe gidiyor adam diyor ki on altı milyon maaş alıyorum ben diyor. Ev kirası on milyon lira. İki tane çocuk var diyor. Ev yeme içme. Bayramda bu para zaten yetmiyor diyor. Ben nasıl kurban keseceğim diyor. Ne yapsın bu adam? Doğru, haklı yani.
Daha yarın bir gün belli olur buranın pazarı. Şimdi e, padoklar hep boş. E, Yüzde on mal anca gelmiş.
Yok, gelen giden oluyor mu?
Gelen giden oluyor abi.
Ne zaman başladı? Yeni başladı daha herhalde zaten.
Yani daha yeni başladı. İki gündür kuruluyuz da daha yeni gelmeye başladılar. Arife günden bugüne kadar.
Nasıl abi durumlar nasıl? Alan alabiliyor mu? Satan satabiliyor mu?
Bu sene durumlarımız geçen seneye göre biraz zor durumdayız. Hem müşteri için hem kendimiz için. Yem maliyetleri yükseldi, mazot giderleri yükseldi. Vatandaşımızın gücü ister istemez yeterli gelmiyor. Biz de elimizden geldiği kadar kendimizi de kurtarabilecek şekilde vatandaşımıza yardımcı olmaya çalışıyoruz.